Merhabalar, EbuSports ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Galatasaray transfer gündemiyle beraberiz. Galatasaray transferlerini değerlendireceğiz. Galatasaray'da çok ciddi bir hareketlilik başladı transferle ilgili. Bu konudaki gelişmeleri sizlere aktaracağım. Ama öncesinde tabii ki hemen geçmeden önce alttan abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Galatasaray'da Georges Mikautadze adım adım ilerliyor. Adım adım Galatasaray'a doğru geliyor. Georges Mikautadze için daha önce söylemiştim. Maliyeti çok yüksek. 20-25 milyon bandında beklentisi olduğu için Lyon'un bu transfer zor. Orada Gift Orban ile görüşülüyor. Gift Orban ihtimali daha yüksek demiştim. Fakat bugünkü gelinen noktada Galatasaray Mikautadze için baskıları yoğunlaştırdı. Görüşmeleri sıklaştırdı. Oldukça istekli ve aradaki farklar bayağı kapandı. Hatta şunu söyleyebilirim. Galatasaray'ın başka hedefleri de var bu bölge için. Başka görüştüğü isimler de var. Bunların içinden tabii ki de eleyecek şartları, maliyetleri, oyuncunun verilerini vesaire yan yana koyup hangisi Galatasaray lehine ise o transfere noktayı koyacak. Ama şunu söyleyebilirim. Mikautadze transferinde Galatasaray bugün isterse bitirebilir. Bakın çok fazla isim geliyor. Hani bitirebilir dedik, artık Galatasaray bu oyuncuyu getiriyor anlamı taşımıyor, bunu söyleyeyim. Bugün Galatasaray Mikautadze ile bütün anlaşmaları tamamlar ama örnek veriyorum, masada Kolo Muani ismi var. Bugün Kolo Muani transferi çok çok zor. Şu anki masadaki şartlarda olmaz diyebilirim çok rahat bir şekilde. Yani bu transfer olmayacak diyebilirim. Fakat Galatasaray orada da bir pazarlıkta, görüşmelerde başarı sağlarsa ve istediği şartlara getirirse belki de Kolo Muani transferini bitirecekler. Mikautadze ile anlaşsalar bile vazgeçecekler. Hani böyle bir durum söz konusu. Galatasaray aynı anda birçok oyuncuyla görüşüyor. Birçok mevkide böyle. Sizler için elimden geldiğince videolar yapmaya çalışıyorum. Hatta şöyle bir durum var. O kadar fazla isim var ki. Mesela ismi bakıyoruz Galatasaray'ın listesinde. Biz bu ismi bugün paylaşıyoruz. Galatasaray listesindeki öncelikli isimleri alıyor. Bu isim hiç gündeme gelmiyor. Sonraki transfer dönemlerinde gelmiyor. Bu sefer biz balon yalan haber yapmış oluyoruz. Bu yüzden gerçekten çok ikilemde kalıyorum. Mesela listedeki isimleri öğrendiğim zaman çoğu zaman video yapıyorum. Ama bu ara gerçekten dikkat <laughs> etmemiz gerekiyor. Çünkü Galatasaray'da çok fazla isim var. Çok geniş liste, çok fazla alternatifli listeler var. Velhasıl kelam konuyu çok dağıtmadan, sözü de çok uzatmadan tekrar döneyim. Mikautadze Lyon'da istediğini bulmuş değil. Çok da forma şansı bulamıyor. Bu sezon 20 maç oynamış. Sadece 7 tanesi ilk 11. 6 gol bir asist katkısı var. Yani Gürcü kralı bence. Gürcistan'ın şu anki Kvara ile beraber en iyi oyuncusu. 24 yaşında ve gerçekten Galatasaray'a hem iyi hizmetler yapabilecek hem de tekrar Avrupa piyasasına sunabileceğin, parada kazanabileceğin bir isim. Bu yüzden Galatasaray biraz daha gözü karartmış durumda. Dybala transferinden daha öncelikli bir hal aldı ki Dybala transferi de olmayacak büyük ihtimalle, bunu da söyleyelim. Mikautadze konusunda gelişmeler bu şekilde. Galatasaray farkları eritti. Transferi neredeyse istediği mali şartlara getirmiş durumda. Ama aynı zamanda alternatiflerle de görüşmeler devam ediyor. Daha fazla içerik için, daha fazla bilgi ve haber için, bana destek olmak için hemen alttan abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yayınlarda, videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.